Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sıra geldi kar zarar problemlerine. Siz kardasınız. Birinci ders anlatımını dinlediniz. Yetmedi. Üstüne birinci testini de çözdünüz. Şimdi yapamadıklarınız varsa eğer bunu benden dinlemeye geldiniz. Hemen şöyle göstereceğim. Kitabımı elime aldım. Birinci testimizde birinci derste sana anlattığım kısımla ilgili 9 tane sorumuz var. Hemen bunları da senin için aktarmaya çalışacağım. Tabii ki böyle basit basit başladık ama çıtaları yükselteceğiz. Ne kadar güzel sorular çözeceğiz. Ve hepsini aslında ilk başta anlattığım mantıkla çözeceğiz. Bunu görmeni istiyorum. İstediği kadar zor olsun. Sen yeter ki şöyle problemlere at gözlüğüyle bak ki problemler problem olmaktan çıkacak. Göreceksin. Hadi bakalım şöyle enerjini topla. Zihnini aç, sırtını dikleştir, aç kitabını, al kalemlerini, kâra geçmeye başlayalım. Sorumuzda bir mağazada bir pantolona uygulanan iki indirim ile ilgili görseller verilmiş. Şimdi etiket fiyatım öncelikle kaç paraymış? 80 lira. Yani buna satış 1 diyelim. Hemen buna indirim yapıldı. Satış 2 dedim. Kaç para oldu? 60. Yetmedi, bir daha indirim yapıldı. Üçüncü satış fiyatımın da 48 lira olduğunu biliyorum. Göre birinci indirimde uygulanan aslında oran demeyelim de arkadaşlar buraya yüzde oranı diyelim. İkinci indirimde uygulanan yüzde oranından kaç fazladır? Hemen buradaki dizgi hatamızı da senin için düzeltelim. Birincideki oranıma baktığımda 80 liraydı, 60'a düştü. Yani 20 lira azalmış oldu. Sadeleştiriyorum. Kaç oldu hocam? 1 bölü 4. Yüzdeye vurursam paydayı 100 yap dedi. O zaman da 25'e genişlettim. Buradaki indirim oranım %25'e eşit olarak bulundu. Hemen ikinci ile üçüncü satış fiyatı arasındaki ilişkiye bakacağım ve ikinci indirim yüzdesini bulmaya çalışacağım. 60 lirada 60'tan 48'e düştü. 12 liralık bir indirimim var. 12 ile sadeleştirdiğimde 1 bölü 5. Hayır, yüzde istiyorum. 20 ile genişlettiğimde burası da %20'ye eşit oldu. İkisinin arasındaki fark mı soruluyor hocam? Kaç fazladır diyor. Hemen birbirinden çıkardığımda %5 ile cevabım A şıkkı olur. Geçtim hemen ikinci soruma. Bir tane ürünüm var. %15 kar ile 920 liraya satılmış. Kaça satıldı bana ne? Ben %15 kar ile satıldığını biliyorum ya. Aleyküm selam dedim. Alış fiyatına öncelikle 100x diyeceğim. 15x kar koy dedi. Üstüne çık dedi. 115x satış fiyatım diyeceğim. İşte bu bana diyor ki 920 TL'ye satıldı. Yani buradaki fiyat aslında 920'ye eşit oldu dedi. Hemen buradan x'in zaten 8 olduğunu elde ederim. İkisini çarptığımda 920'yi bulurum. Yani bu malın alış fiyatı kaç paraymış? 800 liraymış dedim ve okumaya devam ettim. 40 TL daha ucuza satılsaydı.
800'e alınmıştı. 40 lira indirdiğimde 880'e satmış olurdum. Ki bu durumda karı yüzde kaç olurdu denmiş. Hocam 800 aldım, 880'e sattım. Yani cebimden çıkan paraya baktığımda 800'dü. Ne kadar kar ettim? 80 lira. 800'de 80 ise yüzde soruluyor. Böl 8'e böl 8'e %10'la cevabım D şıkkı oldu dedim ve üçüncü soruma geçtim. Aslında bu mantıktaki sorulardan bir sonraki dersimizde seninle çokça yapacağız ama gerçekten burada da çok basit bir mantık. Hemen kar mı dedi, zarar mı dedi. Cebinden kaç para çıktı, cebine kaç para para geldi. İkisinin arasındaki ilişkiye bak diyor. Şimdi sen kesir problemlerini de yaptın. Burada malın 1 bölü 3 var, bardakların 1 bölü 3 var. 2 kere 3'e bölünecekse öncelikle ben buradaki bardaklara 3'lere kolay bölmek istiyorum. 3 kere 3'ten 9 tane bardağım olsun dedim. Şimdi alış fiyatım var, bir de satış fiyatım olacak. 9 tane bardağı tanesini 5 liradan aldı. Yani benim alış fiyatım 9 çarpı 5'ten kaç para oldu? 45 lira oldu. Şimdi bardakların 1 bölü 3'ü. Yani 9'un 1 bölü 3'ünden 3 tanesi kırık çıktığı için satamadı. O zaman satış fiyatımı böle böle yazacağım buraya. 3 tane bardağı 0 liradan satmış oldu. Yani cebine gelen para 0 lira oldu. Şimdi burada cebime giren paralar parçalı gelmiş. Fark etmez. Sonuçta hepsi benim cebime gelen para olduğu için ikisinin arasındaki ilişki yine bana kârı verecek. Şimdi satıcı sağlam bardakların 3'ü kırıktı. Sağlam bardağım 9'dan 3 çıkardığımda 6 tane oldu. Bunun 1 bölü 3'ünü 7 liradan satıyor. Yani 6'nın 1 bölü 3'ü derken 2 tanesini 7 liradan sat. Cebine geldi 14 lira para. Kalanını demiş. 3, 2 kaç oldu? 5. Kalan bardak adedim 4 tane mi? Evet hocam. Bunları da 10 liradan sattığında kar zarar durumu. Cebine giren para kaç oldu? Bunların hepsini topladığımda 54. Neticede cebimden kaç para çıkmıştı? 45. Kaç para geldi? 54. Karımı soruyor. O zaman ben cebimden çıkan para üzerinden kar ya da zarar ederim dedim. Yani 45 lirada ikisinin arasındaki farka baktığımda 9 liralık bir karım varmış. 9'la sadeleştirdiğimde 1 bölü 5. Hayır, yüzde istiyor. O zaman 20 ile genişlettiğimde karım %20 ve cevap C şıkkı oldu dedim. Hemen dördüncü soruma geçtim. Bir tane mağaza var. İlk sıraya aldığı ürünlerin satış fiyatını Y olarak belirlemiş. Satıcı bu ürünlerden karı %40'mış. Aa, kaldım. Ben hemen diyeceğim ki Y'yi X'i boş ver. Alışın ne, satışın ne? %40 kar elde edeceksen alış fiyatına X'i kullanamazsın, Y'yi kullanamazsın, soru kullanmış yasaklı. 100A dersem satış fiyatım için 40A Kar koy diyor. Yani 140A'ya sat diyor. İşte soru da bize X liraya alındığını, Y liraya satıldığını söylemiş. O zaman ben Y'yi ve X'i A'ya bağlı şekilde elde ettiğime göre hemen burada verilen denklemde bunları yerine yerleştireceğim. Y gördüm 140A dedim. X gördüm 100A dedim ve buranın da 300A eksi 16'ya eşit olduğunu yazdım. Şimdi devam etme. 160A değerim 16'ya eşit oldu. Sadeleştirirsem A değerimin 1 bölü 10'a eşit olduğunu elde ettim. Şimdi sorumu okuyacağım. Bu ürünlerin satış fiyatı kaç paradır? Satış fiyatına sen 140A demiştin. A'yı da 1 bölü 10 olarak bulduğuna göre 140 çarpı 1 bölü 10'la sorunun cevabı da 14. Yani E şıkkı olacak B. Hemen 5. sorudayız. Aleykümselam. Başka hiçbir şey yok. Bütün kar zarar problemlerinde kullanacağın teknik, bakacağın at gözlüğü işte bu. Bir ürünün satışı ve karı arasındaki ilişkiyi gösteren daire grafiği verilmiş. Öncelikle buranın 90 derece, buranın ise 270 derece olduğunu biliyorum. O zaman bunların arasındaki ilişkiye baktığımda burayı x dersem satış 90'ın 3 katı 270'tir. Ne olacak? 3x olacak. O zaman ben kar mar bilmem. Ben aleykümselam derim. Hemen diyeceğim ki alışım ne, satışım ne? Öncelikle satışımı biliyorum, alışı bilmiyorum, 3x. Şimdi x kar ederek 3x'e sattıysam x geri düş. Demek ki sen bu ürünü 2x'e aldın ki x kar koyarak üstüne 3x'e sattın. Şimdi artık ben alışla satış arasındaki ilişkiyi bulduğuma göre ürünü 20 liraya alan kişi kaça satar? 2x 20 ise x kaçtır? 10'dur hocam. O zaman x yerine 10 koyduğumda 30 liraya satar dedim ve çabucak cevabımı işaretledim. Yetmedi. 6. soruya da geçtim. İnternet üzerinden e-ticaret yapan Ahmet Bey'in ABC marka grafik tabletlerinin satış fiyatları, kar oranı, satış adedi, toplam karının göründüğü bilgisayar ekrana verilmiş. Allah ne verdiyse yazmışlar. Ahmet Bey C model grafik tabletten kaç tane satmış ne bileyim ben. Şimdi burada satış adetleri verilmiş ya bana, toplam kar verilmiş. Kar mar yok. Aleyküm selam var. Hemen A dedim. Burada A ürünün satış fiyatı var, karı var. Öncelikle ben kar yüzdesini biliyorum ya. Hemen alış fiyatına öncelikle ne diyeceğim? A diyelim. Satış fiyatı diyelim. 100A diyelim. %25 kar koyacaksan 125A'ya satmışsın. Aynı şekilde B ürününü 100B'ye al. %44 kar koy. Yani 144A'ya satmış ol. C üründe 100C'ye al ve %10 kar koyduğun için 10C kar koy. 110C'ye satmış ol. Şimdi satış fiyatları bize verilmiş. Yani ben buradaki 125A'nın aslında 900 TL olduğunu biliyorum. Hemen sadeleştirmemi yapacağım. 25'e böldüm 5. Buradaki 125'e bölersem 4. Yani 5A'nın ben 36 olduğunu buldum.
Şimdi bana buradaki toplam kar verilmişti ya. Burada bir üründeki karım ne kadar? İkisinin arasındaki fark. Yani 25A kadar. O zaman 5A 36 ise 25A bunun 5 katıdır dedim. Yani 180 kar ettim. Bir tane de ama burada 5 tane satıldı. O zaman 5 çarpı 180 ne? Buradaki karın 900 tutarında olduğunu buldum. Geçtim ikinciye. Bana satış fiyatı 1440 olarak verilmiş. İşte 144A 1440. O zaman 144'leri götürürsem 1A değerim kaç oldu? 10 oldu. Buradaki karım ne kadar? 100B'yi aldım. Bu B değil, A değil B olacak ha, sakın. Buradaki karım 44B kadar. O zaman ikisini de 44 ile çarptığımda bir tane üründen 440 kar etmişim. Ama burada iki tane satıldığı için 2 ile çarptım. Dedim ki 880 karım oldu. Geçtim üçüncüye. Bana satış fiyatı 990 olarak verildiyse ben buradan C'nin 9 olduğunu bilirim. Aralarındaki farka baktığımda karımın 10C yani 90 lira olduğunu bulurum. Bir tanecik üründe x tane mi satıldı hocam? O zaman buradaki karım da 90x'e eşit olacak. İşte bana toplam kar 2050 olarak verilmiş. Şimdi bunları topladığımda 1780 artı 90x değerim 2050'ye eşit. Hemen şu sıfırları atıyorum. 178'i de sağ tarafa gönderdiğimde 9x değerinin 178'i çıkartırsam burası ne olacak? 27. İşte buradan x'in de 3 olduğunu elde etmiş olurum. Ve 7. sorumuzda derste de yapmıştık. Grafikle ilgili bir yorum yapmanı istedim. X'e kuru yemişlerin 1 kilogramlarının alış ve satış fiyatları arasındaki ilişki grafikte gösterilmiş. Bu satıcı X kuru yemişinden 500 liralık, Y kuru yemişinden 100 liralık alıyor. Bunları yukarıda verilen grafik doğrultusunda satıyor. Elde edilen kar kaç TL demiş. Hemen X için konuşuyorum. Yine yazdığım aleyküm selam. Alışım ne kadar 8, satışım ne kadar 12. O zaman 500 liralık aldığında bunu kaça satmış olursun diyeceğim ama burada aralarında güzel bir ilişki kurmak istiyorum. Bak ikisi 4'e bölünüyorsa böl küçült bunları. Bunu da oran orantıda mantığını gördük seninle. 2, 3. O zaman ben 500 liralık aldığımda 250 katı, 250 katını alırsam 750 liraya satmış olacağım. Geçtim Y'ye, yine aleykümselam dedim. Alışım 12, satışım 9. Yine aralarındaki ilişkiye bakarsam bu sefer ikisi de 3'e bölünüyorsa böl küçült. 4'e aldığını 3'e satmış olursun. Y kuru yemişinden de 100 liralık aldıysan artık 4'ün 25 katı, 3'ün de 25 katından 75 liraya satmış olursun. Ve sorunun bizden istediği buradaki kar. O zaman 500 aldım, 750'ye sattım. Aralarındaki ilişkiye baktığımda satış eksi alıştan 250 liralık karım oldu. İkinci de 100'e aldım, 75'e sattım.
Burada zarar etmiş oldum. Bu sefer alış eksi satış. Çünkü satış fiyatım daha az. 100'den 75'i çıkardığımda 25 liralık zararım oldu. O yüzden bunu karımdan çıkarttım ve buradan cevabım da D şıkkında elde edilmiş oldu. İkinci sorumuz da çok güzel bir soru. Bir mağazada indirim haftası kapsamında tüm ürünlerde etiket fiyatı üzerinden %30 indirim kampanyası varmış. Şimdi burada etiket fiyatları verilmiş ya. Hadi babam bunların hepsinin %30'unu hesaplayayım da fiyatlarını bulayım. Sakın ha. Hiç gerek yok. Çünkü sen kümülatife bak. Sen burada ürünün neyse, yani buradaki satış fiyatı ne bilmiyorum. Boş ver, sen hepsine 100x'te at gözlüğüyle bak. Sen şimdi buraya %30 indirim uyguladığında senin verdiğin para artık 100x'in 30x indirimli fiyatı olacak. Yani 70x para ödeyeceksin. İşte bu müşteri toplam 126 TL mi ödedi? Yani sen burada ödenen paranın yani 70x'in 126'ya eşit olduğunu bilirsin. Şimdi sadeleştiriyorum. İkisi de 7'ye bölünüyor ya. 7'ye böldüm 10x. 126'yı da 7'ye böldüğümde burası da kaç olacak? 56. 7 kere 8 56, 18. Ben 100x'i bulmak istiyorum. O zaman ikisinin sağına da 0 atarsam 100x'in 180 olduğunu buldum. Yani benim buradaki toplam tutarım aslında 180'miş. Şimdi tişörtün fiyatı ile ilgili yorum yapabilirim. Çünkü ben bunları topladığımda 120, 160. 180 ise indirimsiz fiyat, tişörtün normal fiyatı 20 TL. Diyor ki bir tişörtün maliyet fiyatı 10 TL olduğuna göre indirim sonrası tişörtten karı. O zaman tişört için konuşuyorum. Alış fiyatım 10 lira. İndirim sonrası satış fiyatım ne kadar? Buradaki indirimsiz fiyattı ve ben bunun parasını %30 indirdim. Hemen 20'nin %30'unu hesaplayacağım. Sıfırlarımı atacağım. 6 lira indirdiğimde ben bu tişörtü 14 liraya satacağım. Bu tişörtü 10 liraya aldım, 14 liraya sattım. Buradaki karım satış eksi alıştan da 4 liraya eşit oldu. Yüzde kaç kar eder diye sorsaydı 10 lirada 4 kar etti. Hayır, yüzde istiyorum. Sıfırlarını atarsan %40 kar etmiş deriz ve son 9. sorumuza geçeriz. Bir bijuterinin yüzük ve küpelerdeki alış satış fiyatlarının gösterildiği yine güzel bir tablom var. Bu bijuteri toplam 120 tane küpe ve yüzük alıyor. Bu ürünlerin tamamından %50 kar ediyor. Şimdi kaç tane yüzük aldı, kaç tane küpe aldı biliyor muyum? Hayır hocam. O zaman buradan x tane, buradan y tane alsın dedim. Öncelikle ben toplam ürün miktarının 120 olduğunu, yani x artı y'nin 120 olduğunu biliyorum. Şimdi bana kar mı diyor? Boş ver karı. Hemen de ki alışım ne? Toplam satışım ne? Bunların arasındaki ilişkiye bak. O zaman x tane ürünü 12 liradan aldı, 12x para. Y tane ürünü 8 liradan aldı, 8y para ödedi. Şimdi bunları sat.
15 liradan X ürünü sattığında 15x kazandın. 14 liradan Y tane ürünü sattığında cebine gelen para 14Y oldu. Diyor ki bana %50 kar etti. Yani alış fiyatının yarısını koy üstüne satış fiyatını bul. Hemen bunun yarısını alacağım. 12'nin yarısı 6x, 8'in yarısı 4y. Bunu üstüne ilave ettiğimde 18x artı 12y'nin aslında buradaki satış fiyatına eşit olduğunu, yani 15x artı 14y'ye eşit olduğunu biliyorum. Şimdi x'ler y'ler bir tarafa geçerse 3x'in aslında 2y'ye eşit olduğunu buldum. Yukarıda bir tane daha denklem vardı. X artı y'nin de 120 olduğunu biliyordum. O zaman artık buradan x'e 2k, y'ye ise 3k deyip 3k artı 2k toplamı yani 5k değerim 120'ymiş. Buradan k'nın 24 olduğunu buldum. Kutu içine aldım. Sorumu okudum. Kaç tane 100x sattı? X tane dedik. X'e ne dedik? 2k dedik hocam. 2 çarpı 24'te gördüğün gibi cevabım D şıkkı yani 48 oldu. Aslında şu soruda kullandığımız mantıklara bak. Kar zararı kullandın. Okey, çünkü alış satış arasındaki ilişkiye baktın. Yetmedi. Şurada kullandığın şeyin mantığını, temel mantığını biz seninle oran orantıda verdik. Burada kullandığın şeyleri hemen başlar başlamaz ne yapman gerektiğini sayı problemlerinde verdik. İşte hepsini harmanladık ama orada nasıl baktıysam burada aynen bakmaya devam ettin. Gördüğün gibi cevabına da ulaşmış oldun. Şimdi kârda olmaya devam edeceğiz. İlk testini bitirdiyse sıra geldi ikinci dersimize. İşte yarın senin için yüzde problemlerinde ikinci derste anlatmaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Yarınki videomuzda çıtayı biraz daha yükselttiğimiz, böyle biraz daha karmaşık sorularda da aslında yine aynı mantıkta baktığımızı sana göstermek için burada olacağım. Hoş kal, hoşça kal, matematikle kal. Problemler mi? Problem değil. Çünkü sen kârdasın.